Yürek tutuştu. Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu. Bizim böyle olmamıza düşmanlar sebep oldu. Bizim de böyle olmamıza düşmanlar sebep oldu. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. O yar uykudaysa uykusun haram edin. O yar uykudaysa uykusun haram edin. Ben bir garip kuş idim, dalına konmuş idim. Ben bir garip kuş idim, dalına konmuş idim. Niçin bana kış dedin, ben senin olmuş idim. Niçin de bana kış dedin, ben senin olmuş idim. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. O yar uykudaysa uykusun haram edin. O yar uykudaysa uykusun haram edin.
Tebrik ederim. Tebrik ederim hanımefendi, harikuladeydiniz.
Teşekkür ederim.
Fevkalade, gitgide alışıyorsunuz sahneye.
Sayenizde.
Aman efendim, kul kula sadece sebeptir.
Hep böyle tevazu gösteriyorsunuz.
Ali Baba öyledir. Şöyle buyurun, istirahat edersiniz biraz.
Buyurun. Buyurun.
Ömer oğlum çay getir bize. Yeni program hakkında şöyle düşünüyorum, dinleyin.
Sen bu yaylalar yavrum, yaylayamazsın, derindir dereler boylayamazsın. O yerler onun gınalıdır, oynayamazsın. İnan olursa, eğer gelirse, para verirse, o zaman kaptan keyifler tamam. Hamura başa, ise iskota, kaynalar suya, reis, dövene, kalkın tayfalar, geldik Batum'a yavrum, indik kuzeye. Rinna rinna na na rinna rinna na, rinna rinna na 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 rinna rinna na, rinna rinna na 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 rinna rinna na. Ha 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 ha. Üç güzel gelmiş yavrum, Batın kenarı, taramış zülfünü vermiş kımari. Ayağına da giymiş yavrum eski çorabı. Yoktur yavrun kızının da din imani. İnan olursa, eğer gelirse, para verirse, o zaman kaptan keyifler tamam. Hamura başa, ise iskota, kaynalar suya, reis, dövene, kalkın tayfalar, geldik Batum'a yavrum, indik kuzeye. Rinna rinna na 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 rinna rinna na, rinna rinna na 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 rinna rinna na, rinna rinna na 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 rinna rinna na, rinna rinna na na, rinna rinna na.
Tebrikler, tebrikler ve teşekkürler. Gazinomuzu ihya ettiniz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ali Bey'in en büyük keşfisiniz.
Estağfurullah, cevher her yerde cevherdir.
Öyle efendim.
Bir dakika.
Müsaadenizle iyi geceler.
Size de.
Aa, bir poz daha rica edeceğim. Evet.
Çocuklar bana da gönderin birer tane.
Oh. Oh.
Heyecanını bastırır.
Yo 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 yo, İçkiyi bıraktığım için öyle seviniyorum ki! Biliyor musunuz? Beni hayata bağlayan içkiden başka güzel şeyler de varmış. Hep bunları size borçluyum Ali Baba.
Bu başarı senin. Alkolü bıraktın, başardın ve yükseldin. Yalnız beni mazur gör, tek tesellim bu.
Afiyet olsun.
Bu evliliğe razı olamam oğlum.
Baba!
Annen de razı değil. Kara lekeyle lekelenmiş bir ailenin kızı, melek kadar temiz de olsa bize gelin olamaz. Sahnelere düşmüş bir kadının kızı bir gün aynı yola düşebilir.
Nalan! Nalan her türlü şüpheden uzaktır. Onunla evleneceğim baba. Beni anlamaya çalış Nalan.
Sus Kaya!
Yok, İtirazlarını kabul etmiyorum Nalan.
Ben de ısrar ediyorum. Şu anda içine düştüğüm durum uygun mu ki? Bir yanda can evinden hançerlenmiş bir baba, mülevves bataklıkların çirkeflerine yuvarlanmış bir anne! Öbür tarafta senin baban, senin annen! İstemiyorum, istemiyorum! Her şeyden nefret ediyorum! Affedersin Kaya, kendime hakim olamadım.
Ağla canım, açılırsın. Gözyaşları yüreklerimizdeki hüzünlerin, ıstırapların eriyip akışıdır.
Kaya, anla beni! Hem babamı da yalnız bırakamam.
Bu sözlere önce baban itiraz eder.
Bütün bu olanlardan sonra bana dost elini uzatmaya devam etmen yıkılan gururumu takviye ediyor. Ama gene de evlenmeye cesaretim yok. Sen benim ilk ve son sevgilimsin Kaya.
Sevgilim benim, hayatım. Devam et.
Bir gün evlenecek olursam yalnız seninle evlenirim.
Bir gün değil, en kısa zamanda.
Sayenizde İstanbul'un en güzide müşterilerine sahip olduk. Bu gece de muhteşem bir düğünle salonumuza şeref kazandırdınız. Teşekkür ederim.
İnşallah daha iyi olacak.
Sıra sizin. Buyurun Müzeyyen Hanım.
Yok, yok, hayır, yapamayacağım,
Niye sahneyi terk ettiniz?
Okuyamayacağım,
Okuyamayacağım olur mu, mecbursunuz.
Evet ya, skandal olur.
okuyamayacağım. Israr etmeyin, imkansız!
Ya, peki sebep?
Beni anlarsanız siz anlarsınız. Bir mazeret uydurun.
Okuyacaksınız, mahvolurum yoksa.
Araya başka bir program koysak?
Olmaz, olur mu hiç, duymuyor musunuz?
İmkanı yok.
Müzeyyen Hanım'ı istiyorlar. Halk Müzeyyen Hanım'ı istiyor.
İmkanı yok. Okuyamayacağım.
Mahvolurum, ne olursunuz çıkın, ne olursunuz.
İçki. İçki.
Rica ederim. Benim hatırım için ne olur.
İmkanı yok. Yapamayacağım, yalvarırım, ısrar etmeyin.
Benim hatırım için ne olur, yalvarıyorum. Ne olur yalvarıyorum, çıkman lazım. Ne olur, benim hatırım için. Hadi, hadi.
Avuçlarımda hala sıcaklığın, sıcaklığın, sıcaklığın var inan. Unuttum dese dilim yalan, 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 vallahi yalan, billahi yalan.
Unuttum dese dilim, yalan, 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 billahi yalan, vallahi yalan, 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 yalan. Hasretim midir içimden, hep alev, hep alev, hep alev, alev yanan. Unuttum dese dilim, yalan, vallahi yalan, billahi yalan, billahi yalan.
Muhterem dinleyenlerim, sizlere bir şarkı daha okuyacağım. Bu şarkı, bir anne yüreğinin ilk ve son feryadıdır. Kızım, yavrum benim.
Yine o menekşe, gözler aralı, oya kirpiklerde yaşlar sıralı.
Uyu ey gönlümün nazlı meralı. Susun garip kuşlar, ötmeyin, susun. Yetimler güzeli, yavrum uyusun. Uyu yavrum ninni diyeyim sana. Şu mahzun kalbimi salma hicrana. Sen kaldın gidenden hatıra bana. Susun garip kuşlar, ötmeyin, susun. Yetimler güzeli, yavrum uyusun.
Müzeyyen? Müzeyyen! Müzeyyen! Müzeyyen, bak dinle.
Yeter, yeter!
Müzeyyen yavrum, sanatın tam zirvesine çıktığın anda...
Benim için her şey bitti. Düşün bir kere, düşün! Bir anne, öz kızının düğününde onu bağrına basacağı yerde, teliyle duvağıyla bağrına basacağı yerde bir şarkıcı gibi gelip şarkı okuyor. Bundan büyük darbe olur mu?
Çok acı bir tezahür ama hayat derslerle doludur.
Siz erkekler kadın kalbinin, kadın gururunun ne olduğunu anlayamazsınız. Kocamın bile bir iftiraya, bir tertibe inanması beni bu hale soktu.
Şarkılarınızla hayranlarınız arasında teselli bulurdunuz.
Bitti artık, her şey bitti! Tek teselli içkide. Sahneye dönmem imkansız!
Seni anlıyorum kızım, anlıyorum yavrum.
Hamid'im, Hamid'im nerede kaldın? Oh, iki gündür gözüm yollarda.
Mal satmazsan beni de yok bil.
Hamid'im öldü öleyim Allah aşkına! Ama beni o pis işlere soktuğun yeter!
Vay vay vay, şimdi de namuslu mu oldun? Sonra yüzümü göremezsin ha!
Gitme, ne olur gitme! Biraz mal ver, bir haftadır içtiğim yok.
Önce benim dediğimi yap.
Bu işlerden beni azat et, yalvarırım ne olur!
Demek öyle. Gidiyorum, hem de dönmemek üzere.
Hayır, yok, yok!
Senin gibi bir manyakla uğraşamam.
Hayır, gitme! Sana dünyayı zindan edeceğim Hamit!
Acı dolu, dert dolu seneler geçti. Düştükçe düştüm. İçkiye verecek param olmadığı için kadeh artıklarıyla yetiniyorum.
Kader böyle imiş. Ne söylesem, ne söylesem, ne söylesem boş. Kader böyle imiş. Ne söylesem, ne söylesem, ne söylesem boş. Gece gündüz dolaştım, aşkınla sarhoş, aşkınla sarhoş.
Gece gündüz dolaştım, aşkınla sarhoş, aşkınla sarhoş. Neşeli geçen ömrüm, şimdi artık, şimdi artık, şimdi artık kaldı boş. Gece gündüz dolaştım, aşkınla sarhoş, aşkınla sarhoş. Gece gündüz dolaştım, aşkınla sarhoş, aşkınla sarhoş.
Güzelim, biraz da bizim masamızı şereflendir ha!
Benim yanımdaki kadına nasıl laf atarsın ha? Ne oldu abla? Eyvah, fena yaralanmışsın. Çok kan kaybediyor. Hemen hastaneye götürelim.
Bir yaralı geldi doktor bey.
Çıkarın elbiselerini.
Bir fotoğraf.
Bir fotoğraf mı? Evet, şimdi tanıdım onu. Müzeyyen Hanım bu. Müzeyyen Hanım! Ameliyathaneye götürün derhal.
Hayatta ne kötülük varsa yaptım. Beni asıl o yuvayı yıkmam kahretti. Her şeyi yazdım mektuba. Vicdan azabı yüzünden bu hale düştüm Ayşe abla. Şu mektubu üstündeki yazılı adrese götürür müsün?
Peki kızım, peki yavrum.
Sağ ol Ayşe abla.
Murat Bey, anlattıklarım bu kadar. Son saatlerimi yaşarken size Allah huzurunda en büyük günahımı itiraf ediyorum. Sizi kıskandım. Karınızı kıskandım. Ona en büyük, en feci iftirayı attım. Lekelemek istedim. Ama Allah beni cezalandırdı.
Oh, çok şükür Allah'ım.
Karınız bir çiçek kadar saf ve masumdur. Onu kurtarın. Beni de affedin. Neriman! Allah'ım! Ne büyük hata işlemişiz!
Anneciğim benim! Nerelerde günahsız annem!
Zavallı talihsiz yavrucak, zavallı.
Anneciğim, anneciğim!
Harap oldun evladım artık, harap oldun. Yavrum acaba nerelerdedir şimdi?
Annem benim!
Nalan, ne oluyorsunuz? Bey baba? Nalan! Dadı, ne var, ne oluyor? Bak!
Ah, annem, annem benim!
Ha? Şuraya bak dadı!
Talihsiz annem!
Sağ ol.
Günahsız!
Nerede, kim bilir nerede?
Günahsız annem, nerelerde acaba?
Nerede?
Kim bilir?
Sakın merak etmeyin. Annem emin ellerde.
Nerede?
Nerede?
Hastanede.
Hastanede mi?
Evet, hastanede.
Dur.